Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeşil mercimek ve ayva ile hazırladığım harika bir tarifi sunacağım sizlere. Hiç abartmıyorum, gerçekten lezzeti bir harika. 3 tane ayva, yarım çay bardağı yeşil mercimek kullandım. Yeşil mercimeği kaseye aldım, üzerine kaynar su ekledim. Üstünü bir streç filmle kapatıyorum. 1,5 saat kaynar su içerisinde bekleteceğim mercimeği. Neden 1,5 saat mercimeği bekletiyorum kaynar suda? Bu şekilde mercimeğin kabuğu soyulmuyor ve pişirme süresini daha aza indiriyorum. Ayva mercimeğe göre çok çabuk pişiyor. Hemen altını açmanızla pişmesi bir olan bir meyve. Bu yüzden mercimeğin tamamen pişmiş kıvamda olması lazım. 3 tane ayvanın dış kabuğunu soyarak yapımına devam ediyorum tarifin. Kullanmış olduğum ayva miktarı yaklaşık 900 gram. Ayvaların dış kabuğunu soydum. Çekirdeklerini çıkartacağım. Ayvayı büyük dilimler halinde doğrayacağım. Çok fazla ezilmesin diye. Tüm ayvayı önce ortadan ikiye kestim. Sonra bir dilim daha kestim. Şimdi çekirdeklerini alacağım. Kullanmış olduğum ayva, ekmek ayvası, yumuşak kıvamlı, çiğ hali de çabuk yutulan sert bir ayva değil, lezzeti de bir şahaneydi. Ayvaları dilimlemeye devam ediyorum. Ayvaları dilimledim. Sıra geldi kaseye almaya. Ayvaları kaseye aldım. Üzerine bir yemek kaşığı un ekledim. Ayva kararmasın diye limonlu su da ilave edebilirsiniz. Üzerine geçecek kadar su ilave ettim ve unlu su karışımında ayva bekleyecek. Ben diğer malzemeleri hazırlayana dek. Bu şekilde ayvalar kararmayacak. Limon pahalı, su içerisine eklemek istemedim. Yemeğin içerisinde de kullanacağım için unla daha kolay bir şekilde kararmasını önledim. Görüyorsunuz. Kenara aldım ayvaları. Büyük boy bir tane kuru soğan doğruyorum.
Soğanı doğrayıp hazırladıktan sonra içerisine bir tane de havuç kullanacağım. Havuç yemeklere hem renk hem de lezzet veriyor. Bu tarif içerisinde de kullanmak istedim. 3 diş de sarımsak kullanacağım. Sarımsakların kabuğunu bastırarak daha kolay çıkmasını sağlıyorum. Sonrasında ayırıp doğrayacağım. Yapımı pratik, yemesi lezzetli bir tarifi daha sizlerle buluşturdum. Umuyorum ki hazırladığınızda hem görüntüsünü hem de lezzetini çok beğeneceksiniz. Sarımsakları doğradım. Tarif içerisine bir tane de portakal suyu ekleyeceğim. Portakalın suyunu sıktım. Portakalın suyu hazır. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağını tavaya aldım. Sonrasında soğanı, havucu ve sarımsağı ekledim. Kızgın yağ içerisinde malzemeleri soteliyorum. Sıra geldi mercimeği eklemeye. Suyunu süzdüğüm mercimeği görüyorsunuz şu an pişmiş kıvamda. Rengini de görüyorsunuz. Hiçbir şekilde haşladığınızda siyah bir suyu çıkıyor. Hiçbir şekilde suyu kararmayacak. Rengini de görüyorsunuz, gayet açık mercimeğin rengi. Çünkü suda bekledi, kendi kendine şişti ve şu an bu haliyle bile salata yapılır. Sıra geldi unlu sudan aldığım, süzdüğüm ayvaları tavaya ekledim. Üzerine portakal suyunu ilave ediyorum. Yarım limon suyu sıkıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. İçerisine bir çay kaşığı da tuz ilave edip hafiften karıştırıp altını kısacağım. Kısık ateşte Ayvaların yumuşamasını, tava içerisindeki tüm malzemelerin tatlarının birbirine geçmesini bekleyeceğim. Ayva pişene kadar. Ayva çok çabuk pişiyor. Altını kısmamla pişmesi bir oldu. 5 dakika bile sürmedi. Yemek pişti ve altını kapatacağım, soğumaya bırakacağım. Şunu tekrardan belirtmek isterim. Ben mercimeği öncesinde kaynar suda şişirdim. Pişmiş kıvamdaydı. 5 dakikada mercimek pişmez diyebilirsiniz. Ben mercimeği öncesinde işlem uyguladığım için bu aşamada mercimek tamamen pişmişti. Servis tabağına alacağım hazırlamış olduğum yemeği. Ayvanın pişmiş lezzetini ben çok seviyorum. Zeytinyağlısı şahane oluyor. Bir de bunu mercimekle katmerledim. Servis tabağına aldım. Bol bol üzerine biraz dereotu. Ben yemekleri buradan izlerken, sizlere anlatırken yutkunuyorum. Tekrardan o anı yaşıyorum. Yemiş kadar oluyorum. Hazırlamış olduğum tarifin son hali. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Farklı, pratik, başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.